Selamlar arkadaşlar. Ben Cengiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kar yağışları ne zaman başlayacak? 10, 11, 12 Kasım'dan başlayacak. Anadolu'dan gelecek ve Karadeniz'den ve Marmara'dan giriş yapacak. İlk önce Karadeniz'den sonra Marmara, Kütahya, Afyon, Uşak tarafına kar gelecek. Ondan sonra Akdeniz'e gelecek ama Antalya yüksekleri, Manavgat tarafı Aralık ortası
Birinci sınıf yolcularda özel tasarımı eden Titanic sunduğu
kar olacaktır. Yine de zirai don olayına karşı tedbirler alalım.
ve öne çıkıyor. Dikkati çeken birinci sınıf yolcular
Onun dışında zirai donu olayından Ocak'ta, Şubat'ta,
Özür dilerim, bayım yabancı mısınız?
Güzel bir kız vardı ya.
Aralık'ta
O değil Titanic.
daha çok zirai don olayına
Merak ettim çünkü karım ve ben sizin alaycı pisliksinizi pek
Hani yaşlanmış, yaşlılık halini gösteriyor bu değil.
dikkat edelim. Ama dediğimiz süreçte de yine ufak ufak tefek tefek kar yağışları olacaktır.
Küçümseyenler Her şey hazır. Teşekkür ederim.
Trendyol süper indirim günlerinde en eğlenceli oyuncaklardan çocuk ve bebek bakım ürünlerine, otokoltuklarından çocuk giyim ürünlerine süper indirimler aileleri bekliyor.
Geri döneceğiz eder.
Uygulamayı indir.
Atını ve yukarı
Evet kardeşim benim. Evet arkadaşlar, tekrar
Günaydın efendim.
Günaydın Kılavuz Kaptan.
Makine dairesindeki
Gösterişli bir uğurlama değil mi? Evet efendim.
bakalım şuralara.
New York'ta da benzer şekilde bir karşılama olmalı. Sizin için gurur verici bir an olacak başkanım.
Evet.
Benim için de öyle. Bu gemiyi sen inşa ettin. Övgüleri hak eden asıl kişi sensin. Ben sadece pilot işlerine bakıyorum. Oraya düşünelim.
Arkadaşlar bunu ne zaman atmış bir bakalım şuradan.
Çarşamba sabahı varmalı. Daha iyisini yapabiliriz. Acele etmemize gerek yok ama değil mi? Hayır hayır, kesinlikle hayır. Motorlar iyice oturunca daha iyi.
4 Kasım 2021'de atmış ama biz bunu şey yaparsak çok sevinirim.
Evet. Doğal olarak kaptan, siz kendi muhasebenizi yaparsanız bu gemide sıradan bir yolcudan farkım yok. Bay Mark. Andrew. Tayfayı duraklara gönderin ve bana haber verin.
Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar tahmin var. Kar tahminlerimiz. Sonra arkadaşlar azıcık bir konuşacağız. Nereden gelecek sistemler? 15-20 Kasım'da ne olacak? CFS ve not bilgisinden yayacağız. Çok işimiz var. Videoya geçelim. Dur canım arkadaşım, neden kanalımıza abone olmuyorsun? Bak bizi kızdırıyorsun.
14 Nisan Pazar.
Hemen aşağıdan kanalımıza abone 1, 2,
Gazino.
Zil tuşuna basmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Gördünüz mü? Bir kaya kadar
Seni fevkalade.
Seyirler Eylül.
Bunda denizin de etkisi var. Çarşaf gibi. Aa, düz olsun olmasın kaptan, birçok gemi bu durumda sallanırdı, öyle değil mi?
İlk iki haftası ile başlayalım.
Çok doğru. Sizin de söylediğiniz gibi bu gemi kaya kadar sağlam. <laughs> Biri masayı sallamış olsa gerek.
Marmara bölgesi 28
Özür dilerim. Çok üzgünüm.
derece, Ege bölgesi 33 derece, Akdeniz bölgesi 36 derece, Güneydoğu Anadolu bölgesi 35 derece.
Şeker var mı orada? Evet efendim.
35 derece. Doğu Anadolu 26, İç Anadolu 27, Karadeniz 23 derece.
Nedir bu? Önümüzdeki gemilerden buzdağı uyarısı efendim. Biri Amerika, diğeri Baltık gemisinden.
Son ikinci haftası. Marmara bölgesi 26, Ege 32, Akdeniz 34, Güneydoğu Anadolu bölgesi 34 derece. Doğu Anadolu 25, İç Anadolu 26 ve Karadeniz 22 derece.
Cape Race'in güneyinde. Buzdağlarının bu kadar güneyde olabileceğini bilmezdim. Kuzey Kutbu ılıman bir kış geçirdi. Bu buzdağı Labrador akıntısı üzerinde sürükleniyor olmalı. Durun bir acele etsin.
Evet arkadaşlar, şimdi ses bir sakin yerdeyim. Anne. Tamam. Evet arkadaşlar, Ekim'e bakalım. Ekim'de de yağışlar var. Öncelikle Ekim ilk iki haftası hava bir serinlik var. Ama son ikinci haftası daha sıcak geçecek gibi duruyor. Marmara bölgesi 25, Ege 30, Akdeniz 32, Güneydoğu Anadolu bölgesi 33 derece. Doğu Anadolu 25, İç Anadolu 26, Karadeniz 22 derece. Yani Kasım ve Aralık haftası arkadaşlar daha soğuk geçecektir. Marmara bölgesi 28, Ege 32, Akdeniz 34, Güneydoğu Anadolu bölgesi 35 dereceleri çıkıyor. Doğu Anadolu bölgesi 28, İç Anadolu 28, Karadeniz 24 derece.
Arkadaşlar şimdi Kasım'a bakıyoruz.
Hadi gel.
Kasım'da da yeni bir sistem var.
Ya bu çocuk var ya.
Mevsimin ilk karı
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
yağacak. Kasım'ın ikinci haftası da hava hafif serin geçecek. Son ikinci haftası ise soğuk olacak gibi duruyor diyor.
Bu değil ya.
Hangisi? Bu film ya?
İlk ikinci haftası gelsin.
Nasıl değil? Uçağa binecekler şimdi. Uçağa binecekler şimdi.
Marmara bölgesi 19, Ege 23, Akdeniz 24, Güneydoğu Anadolu 22 derece.
Şunun beni hırvısından nasıl ya?
Diyor anacan. İşlerin dışarıda yürümesi hoşuma gidiyor.
Doğu Anadolu 13, İç Anadolu 16, Karadeniz 15 derece.
Yatağa dönmek istiyorum baba.
Tekne gezisine çıkıyorsun.
Önce yukarı çıkmalıydı, şimdi de.
Marmara 14, Ege 19, Deniz 20, Güneydoğu 19, 19 derece.
Bu sefer kötü.
Sana göstereyim şimdi bak.
Doğu 5 derece ilk kar. İç Anadolu 12 derece.
Gördün mü? Buzları yıkattı gene.
Karadeniz 11 derece.
Adam bak.
Görünüyor. Evet arkadaşlar.
Bak.
Kısa bir kusura bakmayın.
Benim için buraya kadar. Dilersen daha sonra hesaplaşırız. Evet. Sonra.
İlk geçen hafta ülkemizde doğu bölgeler ve bazı kayak merkezlerinde artı 1500 rakıma kar yağışları görülüyor.
Böyle kızla oğlan böyle sarılmış böyle yatıyor ya.
Filmler değişik.
O zaman ne oynayalım?
Değişik var ya.
Artı 300 rakım gibi daha yüksek dağlarda ise 5-10 santimlik kar bir orta bıraktı.
Sorduğunuz her şey burada.
Bir tane, iki tane iki, bir tane var. Haydi abi.
Ben Eylül ayında tekrar bir kar yağışı beklemiyordum. Fakat 3 Ekim'den itibaren artı 1500 rakım için tekrar bir kar yağışı olabilir.
İşaretlerine cevap yok.
Peki artık bütün illerimiz için kış ne zaman gelecek?
Kıpırdamayın.
Ben küfür ediyorum ya.
Sorsanız bu Kasım
Sola.
Bütün yolcular Bursa.
mı bulacak gibi.
Sola yaslanın. Sağa. Sağa yaslanın.
Kasım. Ekim'in bakarsak Ekim'in ilk 10 günü hava sıcaklıkları mevsimin normalden biraz altında olacak gibi duruyor.
Kıpırdamayın. Burada bir ölü var efendim. Emin misiniz? Eminiz efendim. Evet efendim. Peki.
İkinci yarısı normalden üstünde olabilir.
Yan taraftan denize indirin. Sola yaslanın, sola. Yavaşça, yavaşça. Fırıncı artık yukarı çıkabilir mi efendim? Evet, çekin. Sağa yaslanın. Sağa. Kıpırdamayın. Teşekkür ederim efendim. Affedersiniz efendim, soğuk yüzünden. Bakın efendim, ileri bakın.
Ne olmuş olduğunda? Oturdu herhalde.
Tamam, kıpırdamayın çocuklar.
Bak.
Kıpırdamayın. Sağ, sağ, sağ. Bu bir subay düdüğü. Hep beraber çocuklar. Dümeni sancağa aktarın. Lütfen sola kayın hanımefendi.
Bebeğim. Bebeğim. Şuradaki adam sigara içiyor. Bu böyle zamanlarda çok saygısızca bir hareket. İnsanlar kendilerini kontrol etmeli. Kocamı istiyorum.
Kocamı istiyorum.
Üşüyorum. Tanrım, çok üşüyorum. Çok üşüyorum.
O da kocasını istiyor.
Evet arkadaşlar,
Ne
kısacası İstanbul Anadolu yakasında 10, 11, 12 Kasım'da kar yağışı gibi görünüyor.
Ki sabun kullanmışsın.
İstanbul Ümraniye Şile Şişli merkezi ve iç kesimi
Şimdiye kadar gelmiş olmalıydı. Evet. Ondan denize çıktı.
azıcık bir karla karışık yağmur olabilir. Ama onların kısacası şeylerde kar yok.
Yanlış konuma gelmiş olmalı. İskele önünde buzul var efendim. Bir derece sancağa.
Kar yok arkadaşlar.
Bir derece sancağa efendim. Hız düşür. Hız düşüyor efendim.
Ama kayak merkezi Kocaeli, Kartepe olsun.
Sancağa bir derece. Bir işaret ışığı var efendim.
Bu Bursa Uludağ olsun. 10, 11, 12 Kasım'da karla karışık yağmur ve kar şeklinde
Bir fişek fırlatın. Buradan kurtulamayacağız.
Kapa çeneni.
görünmesi bekleniyor.
Burada yiyecek var.
Yine Ardahan, Çanakkale, Posof
Haritamız ve pusulamız da yok.
Şuradaki kutup yıldızı öyle değil mi?
Ne yararı var?
tarafında hafif kar yağışı olabilir.
Kıyıdan yüzlerce kilometre uzaktayız.
Ege'de de yine Kütahya, Afyon, Uşak
Bu da ne böyle?
Kayan bir yıldız.
yüksekliklere ara ara kar yağışları olacak.
Havai fişek de olabilir.
Merkezi azıcık bir karla karışık yağmur olabilir.
Külahımı anlat. Bu bir fişek. Bakın.
Ondan sonra yağmura dönecek.
Bak, işaret fişeği fırlatan bir Lütfen oturun bayanlar.
9, 10, 11 dereceyi gösteriyor.
Oturun.
Kütahya, Uşak ve Afyon merkez yüksekleri -1, 0, -2 derecelere iniyor.
Onlara karşılık verelim. İşte bak. İşte. Bunu görecekler.
Akdeniz, Antalya, Manavgat tarafında yüksekleri azıcık bir miktarda karışık yağmur ve kar olabilir.
Bir gemi yaklaşıyor.
Yine de bir sistem var.
İşaret fişeği fırlatıyor.
Niğde, Kayseri, Sivas'ın yükseklikleri karışık yağmur ve kar olabilir.
Bırak, bırak. Bırak ya.
Yine Ankara, Karadeniz'de de yine Düzce, Zonguldak, Bartın, Tokat, Amasya, Bolu, Karabük, Kastamonu, karışık yağmur ve kar olabilir.
Hadi yapma, neşelen biraz. Kurtulacağız. Oh, şu fişeklere bak. Şu güzel fişeklere bak.
Sinop'un yüksek illerde ara ara bir yağışlar olacaktır.
Adam öldü.
Bu Karpatya mı acaba? Gördüğünüze sevinmiyor musun?
Evet, seviniyorum.
Neyse arkadaşlar,
Ama bu yetmiyor.
videomuz
Keşke daha yakın olsaydı.
bu kadardı.
Ne kadar çok tehlike var.
Görüşürüz.